Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ekmek eğitimi serimize devam ediyoruz. Eğer bu video karşınıza çıkmışsa şunu söyleyeyim, bundan önceki videoları da mutlaka izlemelisiniz. Çünkü videolar birbirini tamamlayacak şekilde hazırlanıyor. Bazen bir videoda söylemeyi unuttuğum şeyleri editimi yaparken fark ediyorum ve bir sonraki videoda ekleyebiliyorum. Tüm videoları izlediğinizde eğitimi tamamlamış olacaksınız. Bir önceki bölümümüzde otoliz yapmıştık. Yani unumuzu suyumuzu karıştırmış ve bekletmiştik. Bu işlemin avantajlarını, önemini bir önceki videomuzda anlatmıştım. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ekşi mayamı besledim. Bakın yeşil çizgiye iki katından daha fazla yükseğe çıktı ve maya kullanmaya hazır demektir. Hamurum da yaklaşık bir saattir otolizdeydi. Artık yoğurma işlemine başlayabiliriz. Yoğurma işlemine başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bazılarınız hamur yoğururken strese giriyor. Yani yoğurma işlemi size stres veriyor. Çünkü hamurun iyice yapışkanlaştığı, elimize çok yapıştığı bir aşama var. Hamur yoğurdukça yoğurdukça yani sonra elimizi terk etmeye başlıyor. Olgunlaşıyor hamur, gelişiyor. İşte bu aşamada da yoğurma işlemini bitiriyoruz. Bazılarımız bu aşamalardan hoşlanmıyor. Bu biraz hani psikiyatri uzmanı <laughs> olduğum için söyleyeyim. Sensöri, yani duyu bütünleme bozukluğu ile ilgili bir şey. O yapış yapış doku çok rahatsız ediyor. Öyle insanlar için şunu tavsiye ederim. Buradaki otoliz yaptığınız hamuru katlama yapabilirsiniz. Yani ekşi mayayı da koyduktan sonra sık sık katlama yaparak yoğurma yapmadan da ek hamurunuzu hazırlayabilirsiniz. Bununla ilgili hazırladığım bir video var. Yoğrulmadan ekmek nasıl yapılır? Onu da açıklama kısmına link olarak bırakacağım. Eğer yoğurma ile ilgili bir negatifliğiniz varsa oradan bakabilirsiniz. Yoğurma işlemine geçmeden önce yine birkaç bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Yoğurma önemli, evet çok önemli. Ama diyelim ki kolunuz ağrıyor ya da sabrınız bitti ya da zamanınız bitti. Yoğurmaya devam edemiyorsunuz. Belli bir aşamada bıraktınız. Hiç önemli değil. Bir kere fazladan katlama yaparsınız. Çünkü katlamalarla biz yoğurma eksikliklerini gideriyoruz. Hamurun gelişmesine yardımcı oluyoruz. Hamur beklerken zaten tamamen olgunlaşıyor. Onun için önemli ama çok önemli değil. Önemli nokta aşırı yoğurmak. Pek çoğunuz uzun yoğrulunca güzel olur düşüncesiyle haşin bir şekilde hamuru yoğuruyor. Özellikle vur katlada çok sert tekniklerle ya da çok uzatarak hamuru ya da robota atıp bakmayarak mutfak şefi dönüyor da dönüyor, dönüyor da dönüyor ki ben de yaptım acemiliğimde böyle. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Açığa çıkan, oluşan gluten bağları kopuyor ve o bağlar koptuktan sonra o hamur artık hiçbir şey olmuyor o hamurdan. Toparlayamıyorsunuz. O hatanın geri dönüşü yok. Ancak şöyle olabilir. İçerisine tekrar un ve su ekleyip biraz yoğurma yapıp böyle bir tepsi ekmeği gibi, yassı ekmek gibi yapabilirsiniz. Ya da o haliyle pişirip ıslatıp kuşlara yem olarak verebilirsiniz. Gerçekten telafisi Mümkün olmayan bir hatadır. Aşırı yoğurmaktan kaçınıyoruz. Yoğurmanın hangi aşamaya kadar yapılması gerektiğini zaten birazdan göstereceğim. Belirli kriterlerimiz var. Artık yoğurma tamamdır diyeceğimiz türden. Hamura dokunurken daima ıslak elle dokunuyoruz. Un kullanmıyoruz. Hem reçetemizi bozarız un kullanırsak, hem de daha yapış yapış hale gelir. Çünkü ıslanan unun içinden tekrar gluten açığa çıkar ve tekrar yapışkan hale gelir. Şöyle elimi bir sprey yardımıyla ıslattım. Bakın bir saat otoliz yapılmış hamura bakın. Aynı yoğrulmuş gibi görüyorsunuz değil mi? Tıpkı yoğrulmuş gibi. Bu kendi kendine oldu. İşte otoliz yaptığımız için kendimizi yormadan hamurumuzu yoğuracağız. Ekşi mayamız hazır. 100 gram ekşi mayamızı yarım kiloluk un karışımına alıyoruz. Şimdi öncelikle ekşi mayayı hamura yedireceğiz. Tuzu eklemek için bekleme yapmayacağım ama direkt mayanın üstüne de tuz koymuyorum. Tuzu eklediğiniz zaman hamurda bir toparlanma meydana geliyor ve sıkı hale geliyor. Onun için en son koyuyorum. Şöyle mayayı içine alacak şekilde. Bakın şu şekilde yaptığımız yoğurma işleminin adı rub out tekniği. Aslında böyle anneannelerimizin, annelerimizin kullandığı bir hamur yoğurma tekniği. Tamamen bu teknikle de devam edip hamurunuzu yoğurabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Yani illaki vur katla tekniğiyle yoğurmanıza gerek yok. Kameradan çıkıyorum yoğurmanın hızıyla. Sonra tekrar toparlıyorum. Şu anda ekşi mayayı yedirdim içine. Tuzunu ekleyeceğim. %2 tuz, yani 10 gram tuzumu koyuyorum. Yine elimi ıslatıyorum. İşte bu aşamada eğer hamurunuzun katı olduğunu düşünüyorsanız su ekleyebilirsiniz. Benim hamurum iyi görünüyor.
Tuz hem hamurun yüzeyinin parlamasına neden oluyor, hem de hamuru topluyor aslında. İşte bu aşamada bırakıp hamuru 10 dakikada bir katlama yaparak, 3-4 katlama yaparak süreci böyle ilerletebilirim. Ama ben bütün yoğurma tekniklerini göstermek istediğim için tezgahıma alıp vur katla yöntemini de size göstereyim. Öncelikle tezgahımı şöyle ıslıyorum. Hamur kartı yanınızda dursun bu aşamada. Ellerimi ıslatıyorum. Evet. Şu şekilde saat gibi sağdan alıp döndürerek otolizimizi güzel yaptığımız için 2 dakikada rubab tekniği ile yoğurduğumuz için hamurumuz neredeyse hazır. Bu şekilde etkin 2-3 dakika yoğurma genellikle yeterli oluyor. Diyelim ki vıcık vıcık hamur toparlanmıyor. Hemen bir hamur kartıyla şu şekilde döndürerek toparlayabilirsiniz. Bakın hamurun yeterince yoğrulduğunu nasıl anlıyoruz? Hamurun yüzeyinde bir parlama meydana geliyor. Bu aslında bize hamurun yeterince yoğrulduğunu gösteriyor. Peki başka hangi tekniklerimiz var? Hamuru iki parmakla aşağıdan takıyorum ve kaldırıyorum. Kaldırdığımda hamurun böyle yere akmadan durması lazım. Bu da yine hamurun yeterince yoğrulduğunu gösteriyor. Başka ne yapıyoruz? Gluten penceresi bakıyoruz. Hamuru böyle açtığımız zaman bakın böyle yufka <laughs> yufka açar gibi açabiliyorsunuz. Börek yaparken hani yağlı hamur açarız ya. Bakın bu şekilde, yani yırtılma oluyor ama çok zorladım. İşte burada glutenin açığa çıktığını görüyoruz. Gluten açığa çıktığı için de hamur zorlanmadan açılabiliyor. Şimdi artık bu hamuru katlamalara geçirmek için saklama kabımıza ya da böyle yoğurma kabımızın içine alıyoruz. Üstünü de örtüyoruz. İsterseniz saatini yazabilirsiniz ama böyle bakacağız. Hamurumuz yayılınca katlayacağız. İlk katlamayı genellikle 15 dakika sonra yapıyorum ben.
Hamurumuzu yoğurma aşamasına geldik. Mutfak şefini aldım. Buzdolabından otolizlediğimiz hamuru çıkarttım. Mutfak şeflerinin iki tane kancası oluyor. Bu şekilde bir kancası oluyor. Bu şekilde bir de palet kancası oluyor. Normalde hamur yoğururken bunu kullanıyoruz. %70-75 sulu hamurlar için bunu kullanıyoruz. Eğer hamurumuzun su oranı %80'den fazlaysa, yani sulu hamur kategorisindeyse palet uçla toparlayabilirsiniz. Ya da siz kanca uçla hamuru yoğurmaya başladınız ama bir takım aksilikler oldu. Hamur çok cıvık, suyu ayarlayamamıştınız filan. Hemen kancayı değiştirip palet uca geçebilirsiniz. Şimdi ben hamurum katı, normal ekmek hamuru olduğu için bu şekilde kancamı yerleştirdim. Ekşi mayam iki katını geçti. Ekşi mayamı ekliyorum. Yoğurma sırasında tuzu ekliyorum. Ekmek yapmaya başladığım dönemlerde hamuru yoğurduktan yarım saat sonra tuzunu ekliyordum. Bunun hiçbir fark yaratmadığını kendim tecrübe ettim. Ve birkaç kere de tuzu koymayı unuttum sonradan. O yüzden hamuru yaparken her şeyi koymayı tercih ediyorum. Yavaş devirde maya karışana kadar yoğuracağım. 1 dakika kadar. Sonra tuzunu ekleyip orta devire geçeceğim. 1-2 dakika. Sonra en yüksek devire çıkacağım. Bu makine 6 devirde. Belki sizin makineniz farklıdır. Orta ve ortanın üzerini tercih edin. En son hamurun toplanması için çok yüksek devirde 1-2 dakika çevireceğim. Hamur silinmeye başladığında bu sefer tekrar ortaya yavaşa düşüp kapatacağım. Ekşi maya hamura karıştı. Şimdi tuzunu vereceğim. Size göstermek için şöyle açıyorum. Tuzu direkt de serpebilirsiniz. Biraz su ile de karıştırabilirsiniz. Suyla karıştırarak verilen tuzun hamuru daha böyle parlak yaptığını fark ettim ben. Tecrübe ettim. O yüzden böyle. Himalaya tuzu kullanıyorum pembe. O yüzden rengi bu şekilde. Hamura bu şekilde ekliyorum. Biraz da zaten toktu hamurum. Biraz daha su eklemem iyi olacak. Şimdi yoğurmaya orta devirde devam ediyorum.
Hamur yayıldı. Artık yüksek devire çıkarak hamurun toplanmasını sağlayacağım. Şöyle de göstereyim bakın. Bu aşamada aşağı doğru aktığını görebilirsiniz hamurun. Yoğrulduğu zaman hamur kancada kalacak. Bu aşamada ise kopuyor. Çünkü daha gluten ağları organize olmadı. Devrini düşmeye başladım. Çünkü hamurun kancada toplandığını gördüm. Bu aşamayı çok uzatmıyoruz. Çünkü hamuru yırtabiliriz. Oluşan gluten bağlarını bozabiliriz. Bu aşamada hızlı yoğurmayı bırakıyoruz. Tekrar düşük devirde bir gluten penceresi kontrolü yaparak yoğurmayı bitiriyoruz. Biraz daha yoğurmaya devam edeceğim. Çünkü şu anda kopma olduğunu gördüm. Eskisi kadar hızlı değil. Şöyle orta devirde. Kazanın içine bakın. Hamur tamamen kancada dönüyor. Kazanın tabanını görebiliyorsunuz. Bakın hamur bir bütün halinde kazanın içinde dönüyor. Yüzeyi de pürüzsüz görünüyor ve parlıyor. Bu aşamada hamura dokunduğunuzda elinize yapışmaz fazla. Şöyle hamurdan bir parça alıp elinizle genişleterek gluten penceresi bakabilirsiniz. Bakın hamur yırtılmadan açılabiliyor. Bu hamurun yoğurması artık yeterli. Hemen kancayı temizliyorum ve çıkartıyorum. Şimdi artık hamurumu katlamaları yapacağım. Bir kaba alıyorum. Kış aylarında bu tarz metal kaplar kullanmayın. Soğuk olduğu için hamurunuzun gelişmesinin önüne geçer. Şöyle hafif yağlayacağım. Bu aşamada hamurunuzun ısısına bakmayı unutmayın. Ya benim hamurum toparlandı. Bazen hamur makine ısıttığı için yayılıyor. Hamur yayıldığı zaman siz toparlayamıyorsunuz. Daha uzun yoğurmada da hatalı sonuçlar oluşuyor. Bakın 27'ye çıktı, tekrar düşmeye başladı. 27 derece daha kazanın içinde çok ideal bir ısıda. Çünkü şu an tencere sıcak olduğu için 27. Ben bunu bu kaba aldığımda ısı 26'ya, yani istediğimiz en ideal ısıya düşmüş olacak. Şöyle yuvarlak kenarlı bir hamur kartıyla hamuru Buraya alıyorum. Bakın hamur zaten o kadar güzel yoğrulmuş ki yekpare bir şekilde geliyor. Elimizi ıslayarak daima dokunuyoruz hamurumuza. Şöyle bir toparlayalım. Düzgün bir şekilde <laughs> bırakalım. Bakın güzel yoğrulmuş hamurun yüzeyi böyle parlak oluyor. Daha önce göstermiştim. İki elinizle kaldırdığınızda yavaşça aşağıya kayıyor, kopmuyor. Ve yine gluten penceresi bir kez daha bakalım isterseniz. Bakın hamurumuz yırtılmıyor. %10 tam buğdaylı hamurumuz güzelce açılıyor. Bakın böreklik hamur gibi. İşte böyle. Şimdi ben bu hamuru dinlendireceğim. Bir 30 dakika sonra laminasyon işlemini size göstereceğim. Daha önce elde yoğurma videomda göstermemiştim. Laminasyon da bir katlama yöntemi. Laminasyon yapınca genelde peşinden pek katlama gerekmiyor. Zaten hamur oldukça tok bakın. Şimdi bunu kapatıyorum. Birkaç ekstra bilgi vermek istiyorum. Diyelim ki hamur burada yayıldı, toparlayamadınız. Ne yapabilirsiniz? Hamuru tezgaha alıp özellikle mermer tezgahta 1-2 dakika vur katla yöntemiyle elle yoğurup toparlayabilirsiniz. Ya da bu kazanı mutlaka buzdolabına alın. Eğer ısıyı ölçtü diyelim ki 28 derece üzerinde çıktı. Hamuru buzdolabına alıp bu kapla beraber 10 dakika tutabilirsiniz. Çok da uzun tutmayın. Bu sefer de bakteriler ilerlemeyecektir. Özetle makinede hamur yoğurma şekli bu şekilde. Hamurun katlama işlemi yoğurduktan sonraki 1-1,5 saat içinde tamamlanıyor. Bakın hamurumuz yayılmış. Hatırlarsanız koyduğumda top gibi duruyordu. Laminasyon işlemini ıslak zeminde yapıyoruz. Su püskürtüyorum ve hamuru tezgaha alıyorum. Ellerimi de ıslatıyorum. Şimdi hamuru açıyorum. Şöyle alttan tutarak bu şekilde hamuru açıyorum. Şöyle ortadan kalın yerlerinden. Sonra açtığım hamuru topluyorum. Bu şekilde katlama yapmış oldum. Bu şekilde alıyorum. Bu sert bir katlama işlemi. Belki peşinden bir katlama daha yapacağım. Belki de hiç gerek yok. Bu şekilde sıcak mayalanmayı bu şekilde tamamlayacağım. Videonun sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, henüz abone değilseniz abone olmayı ve videolarım hakkında ekmek yapmak isteyen arkadaşlarınızı bilgilendirmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.